Merhaba canlarım, canım terazi burçları. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. O zarif ruhlarınızla yine buraları nasıl da şenlendirdiniz. Lafı hiç uzatmıyorum tatlılarım, hemen konuya dalıyoruz. Bakalım bu hafta, yani 8-14 Aralık haftasında gökyüzü sizler için hangi sürprizleri hazırlamış? Terazi ve yükselen terazi burçları için özel yorumlarımız işte şimdi başlıyor.
Bu haftaki gökyüzü enerjilerine baktığımızda haftaya biraz, nasıl desem, bir fren ve gaz hissiyle başlıyoruz aslında. Hafif bir gerginlik var. Pazartesi günü Mars ve Satürn arasında zorlayıcı bir açı oluşuyor. Bu tam hızlanmak isterken sanki önünüze bir engel çıkması gibi hissettirebilir.
Ah, o meşhur trafik sıkışıklığı hissi yani. Gaza basıyorsun basıyorsun araba gitmiyor. Güzellerim, bu durum özellikle sizin o günlük rutinlerinizde, iş hayatınızda ya da belki sağlığınızla ilgili konularda bir yavaşlama, bir engellenme hissi yaratabilir. Hadi artık dediğiniz anlarda böyle bir duvarla karşılaşabilirsiniz resmen.
Kesinlikle. Ama haftanın asıl bombası çarşamba günü patlıyor. Aylardır geri harekette olan Neptün nihayet ileri hareketine başlıyor. Bu özellikle iş ve sağlık alanınızdaki o kafa karıştırıcı, o belirsiz sis perdesinin tamamen kalkması demek.
Oo, harika haber. Yani o acaba doğru mu anladım, bu iş arkadaşım ne demeye çalışıyor gibi sorular ya da bu sağlık sorunumun altında ne çıkacak dediğimiz tüm o belirsizlikler cevap buluyor mu?
Tam olarak öyle. Uzun bir uykudan uyanıp her şeyi berrak görmek gibi.
Ay ne güzel. Gerçekler ne kadar şaşırtıcı olursa olsun artık ortadalar yani. Oh be. Peki hafta başına dönelim. Bu Mars-Satürn karesi yüzünden işler biraz sarpa sarabilir dedik. Bir proje aksayabilir, bir iş arkadaşınızla anlaşmakta zorlanabilirsiniz. Sabrınızın sınandığını hissedebilirsiniz ballarım.
Evet, bir gerginlik var fakat aynı zamanda Ay Yengeç burcunda olacak. Bu da tüm bu gerginliğin ortasında kendinize şefkat göstermeniz, kendinizi beslemeniz için bir davetiye gibi. Belki de işteki o gerginlik sizi sağlığınıza ve kendinize daha fazla özen göstermeyi itecek bir şey olacak, bir tetikleyici.
Önce can, sonra canan diyorsun yani. Mantıklı.
Kesinlikle.
Peki, geldik haftanın ortasına. Çarşamba, haftanın dönüm noktası. Neptün düze geçiyor, iş ve sağlık alanınızda bir aha anı yaşayabilirsiniz dedim.
Evet, bir aydınlanma anı. Uzun zamandır çözemediğiniz bir sorun sihirli bir şekilde çözülebilir ama dahası var. Yine çarşamba günü Merkür ile Uranüs arasında bir karşıtlık var.
Aman aman bir de o mu var? O ne demek şimdi?
Bu da ani, şaşırtıcı haberler veya parlak fikirler getirebilir demek.
Özellikle ortak paralar, krediler, borçlar veya miras gibi konularda beklenmedik bir gelişme, bir konuşma gündeme gelebilir.
Vay.
Zihniniz şimşek gibi çakacak, hazır olun.
Ve hafta sonu. Hafta sonu atmosfer tamamen değişiyor mu? Lütfen evet de.
Hem de nasıl, pazar günü ay sizin burcunuza teraziye geçiyor.
İşte bu, sahne sizin, şekerlerim, güzelliğiniz, zarafetiniz ve yaratıcılığınız tavan yapacak.
Bu enerji kendinizi ifade etmek, dış görünüşünüzle ilgilenmek veya evinize, hayatınıza güzellik katmak için harika bir fırsat sunuyor. Ayrıca Mars'ın konumu sayesinde iletişimde daha cesur ve atılgan olacaksınız.
Yani içimizden geçenleri söylemekten çekinmeyeceğiz. Çok güzel.
Aynen.
Ama minik bir uyarım var gibi hissediyorum tatlılarım. Pazar günü Mars ile Neptün arasında yine bir şey var sanki.
Çok doğru bir nokta. Biraz aldatıcı bir açı var. Kendinizi süper enerjik hissedip büyük adımlar atmak isteyebilirsiniz ama gerçekçi olmaktan şaşmamak lazım.
Anladım. Yani gazı kökleyin ama nereye gittiğinize de bir bakın. Büyük kararları, önemli başlangıçları pazartesiye bırakın diyorsun.
Kesinlikle.
Peki, şu Neptün'ün ileri hareketini biraz daha açalım mı? Sağlık ve iş hayatı için özellikle.
Tabii, bu ileri hareket süregelen bir sağlık sorununa net bir teşhis getirebilir veya o yorucu, bunaltıcı iş ortamındaki belirsizliği sona erdirebilir. Sizi yoran o angarya işler mucizevi bir şekilde hayatınızdan çıkabilir.
Ay inşallah. Peki ya ilişkiler, aşk meşk konuları ne alemde?
Hafta ortasında ay, astrolojide evlilik takım yıldızları olarak bilinen bazı noktalardan geçiyor.
Oo, bu da demek oluyor ki ilişkiler mercek altında güzellerim.
Evet, partnerinizle bağ kurmak, ilişkiniz üzerinde düşünmek veya yeni bir ilişkiye dair beklentilerinizi netleştirmek için harika bir zaman dilimi.
Tatlılarım. Şimdi burası çok önemli. Can kulağıyla dinleyin. Güneş burcunuz kadar yükseleniniz de kaderinizin rotasını çizer, unutmayın. O yüzden yükselen teraziler, bu anlattıklarım sizin için iki kat daha geçerli. Özellikle hayatınızın gidişatını ve ruhunuzun yolculuğunu anlamak için. O terazi hassas ayar gerektirir, yükseleniniz de o ayarın en önemli parçasıdır, değil mi?
Mükemmel özetledin. Yükselen burç, olayların hayatımıza giriş kapısıdır. O yüzden bu yorumlar yükselen teraziler için çok daha belirgin hissedilir. Haftayı özetlersek bir sürtüşme ve engellenme hissiyle başlayıp büyük bir netlik ve aydınlanmayla devam eden, sonunda ise yaratıcı bir enerji patlamasıyla kapanan bir yolculuk sizi bekliyor.
Canım terazim, unutma. En güzel denge, fırtınadan sonra bulunan o dinginlikte gizlidir. Bu hafta o fırtınayı lehinize çevirin ve kendi uyumunuzun bestesini yapın, olur mu?
Eğer bu sohbetimiz ruhunuza şöyle bir iyi geldiyse, o güzel parmaklarınızla bir beğeniye dokunuverin. Aşağıya kalbinizden geçen bir yorum bırakın ki enerjimiz çoğalsın, birbirimize daha sıkı sarılalım. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın, olur mu ballarım? Hadi bakalım, şimdi de akrepin o derin sularına dalma zamanı. Bakalım onları neler bekliyor.